Herkese merhaba, Sametion Family kanalıma hoş geldiniz ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi normal bir maça girdim arkadaşlar. Evet, normal bir maça girdik. Neden? Çünkü Godzilla olmaya çalışacağız arkadaşlar bu maçta. Bakalım olabileceğiz mi? Gördüğünüz gibi Kong gelmedi. Kong gelmeyince Godzilla gelme olasılığı %40'mış. Kong gelirse Godzilla gelme olasılığı %100 arkadaşlar. Yani maçın başında Kong'u görürseniz Godzilla %100 kesinlikle gelecektir demektir. Ama eğer Kong gelmezse Godzilla'nın gelme olasılığı %40'lara vesaire düşüyormuş. Ve direkt şöyle şuralara bir yere atladık. Niye buraya atladık ben de bilmiyorum ama aslında araba olan bir yere, yani öyle bir yere atlamak isterdim. Bir tane vurabildik ya. O iyi olmadı. Niye buraya atladık şu an onu acaba ben de sorguladım açıkçası. Burada da adam var. Pek iyi bir şey değil derken. Okey. Fazla loot yapmamış. Güzel. Onu aldık hemen güzel bir şekilde. Godzilla olmaya çalışacağız. Godzilla'yı almaya çalışacağız. Hemen hızlı bir şekilde lootlanacağız. Ondan sonra araba bulmamız lazım acil bir şekilde. De dediğim gibi ben hala neden buraya <laughs> atladığımızı sorguladım açıkçası. <laughs> Belki siz de sorgulamışsınızdır. Abi niye buraya atladın? Deli misin diye sorgulamış olabilirsiniz. Çünkü yani harbiden buraya atlamak çok saçma oldu yani. Burada araba da yok ki. Biz niye buraya atladık onu ben de anlamadım. Dediğim gibi şu pompalıyı hemen bir değişelim. Güzel bir kill'le başladık. O havadaki adama da 25 vurduk herhalde. Seviyeye de atladık. Ne oluyor? Aman tanrım. Çok hızlı, her şey çok hızlı hızlı başladı. Biraz sakinleşmemiz lazım. 169 seviyeyiz. Bu arada bildiğiniz üzere ayın 31'inde yani Cuma gününe denk geliyor diye biliyorum. Sezon yani mazi OG sezonun yeni sezonu geliyor arkadaşlar. Tilted Towers'lı bölümü gelecek. İnanılmaz heyecanlıyım tabii ki de onun içinde. Bakalım o gün neler yapacağız. Vallahi çok özledim yani o eski sezonları, Tilted Towers'ın geldiği anı. Pompalı çok güzel. O adamı biz buradan vuracağımız gibime gelmiyor benim. O yüzden o adamı ben bir salacağım arkadaşlar. Çünkü bize bir... Aha. Bize bir şey lazım ya. Araba lazım. Ne yapıyor lan? Selamünaleyküm. Bu kardeşimiz herhalde oyuna yeni mi başlamış? Ne yapıyordu? Çözemedim ama güzel. Nice. Onu da aldık. Orada da savaş var. Ah, mermimiz de var artık. Ha, orada araba var mı? Var. Güzel. Oraya doğru mu gitsek? Savaş da var aslında. Bence oraya doğru bir ilerleyelim. Belki adamı da vururuz. Arabayı da alırız. Naz ne dedin? Adam aldı arabayı. Sen o arabayı hemen bırakıyorsun kardeşim.
O arabayı hemen bırak. Hemen bırakmazsan ben senin canını almaya gelirim oğlum. Ben sana dedim o arabayı bırakacaksın. O arabayı bırakmazsan senin canını alırım kardeşim. Sana böyle tek atarım. Aklını da alırım aynı zamanda derken Godzilla geldi. Nerede? 1000 metre mi? Aga biz bunu hayatta alamayız. Hayatta alamayız. Ciciz. Godzilla'mız buraya kadardı. Godzilla hayalimiz de buraya kadardı. <laughs> Şurada adam var. Ona bir ara girelim. Bari kill alalım. Godzilla alamadıysak kill alalım bari. Al sana bir kill daha. Bu diğeri nerede diğeri? Al sana bir kill daha. 5 kill. Maçtan çıkıyorum arkadaşlar. Diğer maça giriyorum çünkü Godzilla olmak istiyorum. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza girdik. Bakalım bu sefer Godzilla olabileceğiz mi? İlk maçımızı zaten gördünüz, olamadık maalesef. 1000 metreye uzaklığa verdi. Bakalım bu maçta Godzilla olabileceğiz mi? Artık nereye atlayacağımı da şaşırdım. Godzilla nerede doğuyor, nereden geliyor onu da anlamıyorum artık. Yani gelecek mi? Kong gelmedi mesela, gelmeye de bilir. Yani çok muhabbet var artık, bilmiyorum ne yapacağımızı bilmiyorum ama bu sefer şuraya atlayacağım çünkü orada araba da var diye biliyorum. Hatta şurada Slurp tankeri de olması lazım. Bakalım neler yapacağız. Onun dışında aynen umarım bu sefer şu Godzilla'ya artık oluruz. Bu arada hiç daha Godzilla olmadım. Sadece videolarda gördüm milletin nasıl olduğunu. Ama o anı, o keyfi biz kendimiz daha yaşayamadık. <laughs> Bakalım inşallah bu sefer oluruz. Hızlı arabalardan da var. Çok güzel. Hemen şunu basarız. Şu silahlara da alırız. Şunları da açarız şöyle güzel bir şekilde. Hop hop hop. Seri bir şekilde. İlk alandan sonra geliyor bildiğiniz üzere. Hemen lootumuzu da yapma şansımız var. Zaten kimse de inmediğine göre burayı rahat rahat lootlayabiliriz. Hemen şöyle şunları alalım. Hemen şuradan bir çıkalım. Lootumuzu yaptık arkadaşlar. Şöyle yukarıdan da bir bakalım kim var kim yok. Etrafımızda biri var mı? Ölmek isteyen bir kardeşimiz var mı? Görünürde kimse yok. Arabamız var. Orada o sandığı bilerek açmadım bu arada. O sandığı gördüm ama şu an diğer arabayı almak istiyorum. Çünkü Godzilla olmak istediğim için seri hızlı süren bir araba lazım bize. Bu çok hızlı olmadığı için bunu değişeceğiz. Bir dakika sonra herhalde geliyor olması lazım. Eğer gelecekse tabii, bazen dediğim gibi gelmeye de biliyormuş. Yani öyle diyorlar. Evet arkadaşlar, son 20 saniyemiz kaldı. Bakın o da bekliyor. Herkes arabada gördüğünüz gibi. Yani Godzilla'yı almak isteyen çok var ama ben bunu tabii ki de rahat bırakmak istemiyorum. Şöyle biraz hasar vermek istiyorum yani. Belki savaşmak isterse savaşırım da, benim için problem değil. Gel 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 gel. Sen gel oğlum, sen bekle. Sen şu Godzilla bir gelsin. Godzilla nereden geliyor? Hiçbir yerden gelmiyor. Nasıl bir şey bu ya?
Nasıl bir şey bu ya? Yine mi denk gelmedik ya? Sen bekle oğlum, seni öldür. Aha. Aha. Nerede? 700 metre. Bas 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 bas. Yine uzağa denk geldi. Yetişir miyiz? Godzilla geliyor. Oha lan, yuh yani ya. Vallahi yuh ya. Ne kadar hızlı alıyorlar arkadaş ya. Şimdi ama senin benim elimden zaten kim kurtaracak? Sen bu saatten sonra ölüsün ya. Sen ölüsün, sen gel. Kaçma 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 kaçma. Ama atımız yok. Lan arabam nerede benim? Bir saniye. Şöyle ben bir şuraya bir çıkayım. Şunu bir basayım. Sen bir dur kardeşim, sen bir dur. Şu kardeşimizle bir savaşalım. Sen dedim oğlum, seni benim elimden kim kurtaracak? Sen bunu hiç düşünmedin mi bana sıkarken? Bu kim ya? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Hayırdır? Evet arkadaşlar, bu maçta da maalesef Godzilla olamadık. <laughs> Vallahi 700 metre uzaklığa verdi. Bu sefer de yine olamadık da çok hızlı alıyorlar ya. Millet çözmüş herhalde olayı. Diğer maçta tekrar şansımızı deneyelim. Evet arkadaşlar, 3. maçımıza girdik. <laughs> Bakalım bu maçta Godzilla olabileceğiz mi? Kong yine yok. Bakalım bu sefer Godzilla gelecek mi? Gelse bile nereye inecek? Vallahi 2'dir. 700 metre uzaklığa denk geliyor. Bu sefer nereye insem onu da artık şaşırdım. Vallahi ortalarda da durmaya çalışıyorum. Yani şu bölgede aslında herhalde şuralar, yani şu baktığım yerler ben ortalar diye biliyorum. Ama bir denk getiremedik vallahi. Bu sefer şuraya ineceğim. Şu şehre inmeyi düşünüyorum. Şehirde de biraz aksiyon vesaire yaşanırsa sizin için de biraz izlemesi keyifli olur diyerekten yani buraya inmeyi düşünüyorum, istiyorum yani iniyorum daha doğrusu. Evet, buraya gördüğünüz gibi 3 kişi geliyor. 3 kardeşimiz var. Hatta 4. Hepsi gelsin, hoş gelmiş. Evet, direkt şöyle şu çatıdaki silahı aldık. İlk elimizi hemen arkamıza dönüyoruz. Kumandamız çıktı, ne oldu? Niye öyle bir dönüş yaptı? Hemen şöyle onu alamadım. Ama şuna, ona da vuramadım. Bayağı insan atladı buraya. Ne oluyor lan burada? Oy kardeşim sen. Vallahi tam kafana atlayacaktım. Allah'tan kaçtın. Yoksa şu an sen ölüydün bu arada. Ben sana söyleyeyim derken orada adam var. Ne yapıyor lan? Orada bayağı savaş var. Güzel, onlar savaşa dursun. Biz de hemen lootlanalım. Lootlanmamız lazım. Altın bir chest var. Onu açalım. Çok güzel hocam. Uy. Aşağı inip bizim araba almamız lazım ya. Arabadan da ziyade ben biraz kill almak istiyorum. Biraz size bir şeyler izletmek isterim yani. Diğer türlü biraz sıkıcı oluyormuş gibi hissediyorum.
Kardeşim sen hayırdır, sen yeni iniyorsan ölmeye mahkumsun demektir. Sana hayırdır. Sen hayırdır orada. Sen hayırdır orada dedim oğlum. O adam orada bir yerde. Evet evet, gördüm onu. O adamı gördüm. O adamı gördüm. Görürsem kaçmaz bizden, ölür. Sen Allah'a emanet. Ben senin lootunu ama alacağım. 20 saniye kaldı Godzilla'nın gelmesine. Aha, yukarı doğru çıkıyor. Vallahi yukarı doğru çıkıyor. Şöyle yapalım. Şöyle basalım şunu. Aha, Godzilla geldi. Vallahi geldi. 1200 metre. Oha, yine 1000 o kadar uzağa verdi yine ya. İnanılmaz bir şey ya. Harbi diyorum, inanılmaz bir şey ya. Her defasında bu kadar uzağa nasıl verebiliyor? Anlamış değilim ya. Evet arkadaşlar, artık kaçıncı maça girdik bilmiyorum. 3. 4. 5. 6. maç mı bilmiyorum artık. Harbiden saymaya bıktım. Yani bunlar hep çok uzağa denk geliyor bu Godzilla'lar. O yüzden ben de bu sefer harbiden uzağa atlıyorum babacım. Kong yine gelmedi. Bakalım bu sefer Godzilla gelecek mi? Ama bu sefer gerçekten ben de uzağa atlamaya karar verdim. Hep uzağa denk geldi. Bu sefer şimdi uzağa atladım diye yakına denk gelirse ben bu oyunu silerim arkadaşlar. Harbiden silerim yani. Sinirlenirim, silerim. Şurada araba var. Ama daha hızlı bir araba yok mu da başka lootlayacak bir yer yok yani. Arabayı alacağım da. Nereyi lootlayabilirim, nereyi lootlayamam. Şunu alayım mesela ben. Şurayı bir açayım şöyle. Aynen. Şöyle şunu da alalım. Şurayı da alalım kendimize. Güzel. Güzel, biraz da mat kasalım hemen. Onun dışında bakalım bu sefer Godzilla olabileceğiz mi artık? Harbi diyorum, bıktım yani. Üçüncü denemem. Yani yeter artık, bir yerden sonra artık almamız lazım yani. Sinirleniyorum ben de çünkü. Babacım biz buradan kaçalım. Bunlar bizi öldürür burada ya. Vallahi güzel lazer yedik ya. Aha, şurada görev var. Görevi yapalım bari. Hop. Güzel. Görevimizi tamamlıyoruz. Hemen şurayı lootlayalım biz. Şöyle şuralara bir kapatalım. Buralarda başka lootlayacağımız bir yer. Şu minileri alalım. Oğlum bura nereye gidiyor? Bura dışarı çıkmıyor ki. Aa, nereye gidiyor bura? Ha, orası çıkıyormuş. What? Lan şansa bak be. Son saniyede adam kenara kaçar mı ya? Var mı böyle bir şey ya? Şu arabanın tekerlerini patlatacağım. Binmesin. Hehe. O ona binmesin. Biz ama buna binelim.
Ve biz kaçalım. <laughs> Çok güzel. Çünkü o da Godzilla olmak isteyebilir. O Godzilla olmasın. Lan son anda tekerimize sıktı. Nereden gel? Ya bir yürü git. 1000 metreye denk verdi yine ya. İnanılmaz gibi, inanılır gibi değil ya. Harbi diyorum, inanılır gibi değil ya. Ya sen de bir dur ya. Sinir oldum bak şu an. Sinirden oynayamadım da. Ama o adamı indireceğim şimdi, bir saniye. Sen bana bir hasar daha vurursan ben çok pis sinirleneceğim birazdan. Yani zaten şu an sinirliyim. Ama sana harbi çok sinirlendim bak. Sana o kadar sinirlendim ki seni tek vuruşla alırım böyle. Canını alırım senin ha. Aldılar yine Godzilla'yı. Ben çok sinirlendim şu an. Harbiden çok sinirlendim şu an. Diğer sıkan nerede buna? Onu da vuracağım çünkü şimdi. Sen de bir öl kardeşim. Yani bu kadar zor olmamalı ya. Millete sorsam herkes 10 defa Godzilla olmuştur. Bir biz olamadık ya. Vallahi ya, bu ne kadar saçma bir şey ya. Böyle bir saçmalık olamaz. Harbi diyorum, böyle bir saçmalık olamaz ya. Baba oradan nasıl tarıyor herkesi bak. Şu biz olacaktık işte. Terbiyesiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık 5. 6. 7. maçta mıyız? Kaçıncı maçtayız? Harbi diyorum artık sinirden saymayı unuttum. Saymayı da bıraktım arkadaşlar. <laughs> Bu sefer Umutlu Ufuklar. Az önce geçen maç oradan çıktı. Bu sefer oraya atlayacağım. Belki bu maçta oradan çıkar diye. Yani o ümitle oraya atlamayı düşünüyorum. Hatta şu bölgeye, yani şu biraz ortalara atlayalım ki orada çıkarsa. Oradan mı çıkmıştı ya? Aynen, orada bir yerde çıktı. Biz de oraya doğru gidelim direkt. Bu sefer Godzilla olacağım. Kafaya koydum arkadaşlar. İnanıyorum. Bu sefer Godzilla olacağım. Çünkü artık yeter yani. Herkes oldu. Biz de olmamız lazım. Kaçıncı maç bilmiyorum. Dediğim gibi bayağıdır <laughs> deniyorum. 20 dakikadır denedim. Bir türlü olamadık. Bakalım bu sefer olabileceğiz mi? Şöyle direkt şuradan araba alırız. Loot'umuzu yaparız. Ondan sonra oradan direkt umutlu ufuklara doğru geçiş yaparız diye düşünüyorum. En mantıklısı o olur. İnşallah hızlı arabalardan var diyeceğim. Var, aynen, güzel. Birileri de gelirse killleri de alırız. O da güzel olur. Şeyimize eklenir, hanemize yazılır. Keyifli olur. Hemen şöyle hızlı bir şekilde lootlanmak istiyorum. Kimse inmedi. O da güzel. Rahat loot yaparız. Birazdan mat kasalım. Hemen şöyle birkaç matımız da bulunsun yanımızda. Ne olur ne olmaz diye. Şimdi Godzilla'ya doğru giderken savaşma ihtimalimiz de olabilir yani. Buralarda adamlar da olabilir. Biraz matımız da bulunsun bu yüzden. Şu arabaya binelim. Ufuklar neredeydi? Şurada bir yerde. Tamam, 300 metre diyor. Buralarda durursak 300 metreye herhalde yetişiriz diye umuyorum. Şurada adamlar var. Gidelim direkt onlarla savaşalım. Kardeşim sen orada ne yapıyorsun kardeşim? Bir saniye. O sen kime sıkıyorsun? Oradaki adama sıkıyorsun. Okey.
Sen o hasarı bana vermeyecektin. Bizim aim'imize ne olmuş ya? Sen o hasarı bize vermeyecektin kardeşim. O hangi silah? O güzel olandan değil. Onu almayacağım. 50 saniyemiz var. 50 saniye daha buralarda takılacağız. Ondan sonra arabaya binelim. Sen hayırdır ya? Kim sıkıyor bizi? Ne oldu lan? Az önce biz ne yaşadık ya? Nice. Onu da aldım. Çok güzel. Evet arkadaşlar, Godzilla geldi. 1500 metre uzaklığa yine denk geldi. İnanılmaz ya. Harbi diyorum, inanılmaz şanssızız arkadaşlar. Yani yemin ediyorum çok şanssızız. Yani artık ne diyeceğimi şaşırıyorum. Gerçekten 1000 metre, her defasında 1000 metre uzaklığa veriyor. Yani diyecek söz bulamıyorum ya. Gerçekten diyecek söz bulamıyorum. Evet arkadaşlar, maalesef bir videonun daha sonuna geldik. Godzilla olamadık ne yazık ki. Çok denedik, maalesef olmadı. Ama başka bir videoda kesinlikle Godzilla olacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şu an sinirliyim. O yüzden fazla bir şey de diyemiyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın ve bir dahaki videoyla görüşmek üzere.